İman hem nurdur hem kuvvet. Evet, hakiki imanı elde eden bir adam kainata meydan okuyabilir.
Kur'an-ı Kerim ışıkları her köşeye saçılıp yayılan bir güneştir. Kur'an tevatür yoluyla nakledilmiştir ve Allah'ın koruması altındadır.
Kur'an peyderpey indirilmiştir.
Kur'an muciz bir kitaptır. Kur'an evrensel bir kitaptır. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kalbin şifası Kur'an okumaktır. Kur'an'dan ayrılmayın. Kur'an hidayet kaynağıdır.
Şu an sessiz bir.
Kur'an şifadır. Kur'an sessiz bir Kur'an'dır. Kur'an da sessiz bir cihandır. Gençlik gidecek, güzellik bitecek. Sakın kanma şeytana uyma.